Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim serimizde dizilerde değişkeni önceden tanımlayıp verilerini, içindeki elemanlarını daha sonradan atamayı göstereceğim sizlere. Şimdi gerekli dosyamızı oluşturalım. Ders elli nokta H T M L dosyamı oluşturdum arkadaşlarım. Script etiketlerimi de açtım. Şuraya bir açıklamamızı yapalım şimdi. Neyden bahsedeceğimizi buraya yazalım. Dizinin değişkenini önceden tanımlayıp verilerini diyelim. Verilerini sonradan diziye eklemek dedim. Ve örneklendirmek için arkadaşlar aşağı indim. Şimdi boş, undefined, tanımsız bir değişken oluşturuyorduk biz, öyle değil mi? Bunları değişkenleri de değişkenleri tanımlamalarda işlemiştik. Şimdi var ne diyelim arkadaşlar? İsimler diye bir değişken oluşturdum. Öyle bıraktım. Öyle bırakabiliyordum, öyle değil mi? Öyle bıraktığımda ne oluyordu yazdırdığımızda bunu? Type of'u undefined, tanımsız oluyordu. Şimdi neyse, konumuz o değil. Şimdi arkadaşlar böyle bir değişken tanımladım. Sonra diyorum ki ben bunu dizi yapacağım. Yani dizi yapmak istiyorum. Ve içine de isimlerden elemanlarını yerleştirmek istiyorum. Bunun için ne yapabilirim arkadaşlar? Şöyle diyorum. İsimler eşittir diyorum arkadaşlarım. Sonra da geliyorum. Köşeli parantezlerimi açıyorum. Ve elemanlarımı, dizinin elemanlarını ekliyorum. Serhat, Batuhan, Çağatay, Gökdeniz. Tamam. Kodumu da kapattım. Şimdi değişkenimi burada oluşturdum. Sonra da geldim. Dedim ki benim böyle bir değişkenim var. Ben bunu dizi haline getiriyorum ve dizimin elemanları da bu. Buraya eşitledim. Şimdi önce bir yazdıralım. Bir kontrol edelim. Bakalım doğru mu yaptık. Bana isimleri yazdır dedim ekranıma. Geldim arkadaşlarım. ellinciyi açtım. Serhat, Batuhan, Çağatay, Gökdeniz yazılarını gördüm arkadaşlar. Tamam. Şimdi kapatıyorum. Peki şöyle bir şey yapabilir miyim? Mesela değişkenimi oluşturdum. Bunu normal değişken oluştur oluşturduktan sonra da yapabilirsiniz de. Şimdi yeri geldiği için söylüyorum. Şöyle bir şey yapabilir miyim arkadaşlar? İsimler dedim. İsimler dizim, artık isimler bir dizi, öyle değil mi? İsimler dizimin Sıfırıncı elemanı. Bakıyorum sıfırıncı eleman ne? Serhat. Benim dizimin sıfırıncı elemanı Serhat olmasında, pardon sıfır dedim. Serhat olmasında ne olsun arkadaşlar? Ahmet olsun dedim. Böyle bir şey yapabilir miyim? Yani Serhat'ı sil, oraya Ahmet yaz dedim. Deniyorum. Şimdi şuraya diyelim ki şunu yorum satırına alayım. Hiç uğraşmayalım. Dikkat ederseniz burada Serhat yazıyor. Sıfırıncı indekste, indekste konuşamadım, özür dilerim. Şimdi buraya geldim, dedim ki isimler dizimin sıfırıncı indeksindeki eleman Serhat artık Ahmet olsun dedim. Şimdi dizimi görmek istiyorum. Bu işlemleri yaptıktan sonra bütün dizimi görmek istiyorum. Geldim. ellinci dersi tıkladım. Ahmet, Batuhan, Çağatay, Gökdeniz oldu. Yani anlatmak istediğim arkadaşlar örneğimde şu. Dizime dışarıdan erişip dizimi düzenleyebilirim. Yani sadece dizimi oluşturdum, bunlar sabit burada kalacak diye bir şey yok. Daha sonradan ekleyip çıkartabilirim. Tabii onları ilerleyen videolarımızda hepsini göreceksiniz. Böyle yerine başka şeyler de yazabilirim. Başka olarak da güncelleyebilirim. Örneğin mesela burada Serhat string'de. Bakalım Serhat number olacak mı? Yani orada string bir değer var sıfırıncı indekste. Bakalım oranın değeri number bir değer olacak mı? Merak ediyoruz. Deniyoruz, böyle farklı şeyleri deniyoruz sürekli. Bakalım. Geldim. Şimdi Ahmet'in elli dört olmasını bekliyorum. Çünkü şurada sıfırıncı indeksi elli dört diye güncelledim. Ama şunu düşünüyorum. Burada string bir ifade var. Bunun yerine number bir ifade alabilir mi? Number bir değer alabilir mi? Bunu merak ettiğim için böyle yapıyoruz. Yeniden yükle dedim arkadaşlarım. Buradaki elli dört number elli dört bu arada, string değil. elli dört Batuhan, Çağatay, Gökdeniz. Arkadaşlar bunları da burada güzel bir örneklerle incelemiş olduk. Gerçekten hoşuma giden bir örnek oldu. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.